Merhaba arkadaşlar. Az önce Cumhurbaşkanı Erdoğan dar gelirli kesimlere ve e, bazı sosyal gruplara, emekliler, gençler, engelliler e, gibi e, gruplara yönelik e, büyük bir konut kampanyasının ayrıntılarını açıkladı. Böylelikle e, iki bin yirmi üç seçimlerine giden yolda e, ki ilk büyük ben e, seçim yatırımı, icraat paketi olarak değerlendirdim hemen bunu. E, iki yüz elli bin konutluk bir e, projeden bahsediyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bunun e, iki bin yirmi üç yılı başında başlayacak inşaatlar, e, yirmi dört ay e, inşaat sürecek. iki bin yirmi beşten kış aylarından itibaren, Ocak ayından itibaren de teslimler başlayacak şeklinde bir e, tarihlendirme, takvimlendirme yaptı. E, bu projenin e, eğer e, seçilirse, tekrar Cumhurbaşkanı seçilirse ikiye katlayacağını, yani beş yüz bin konuta çıkacağını, iki yüz elli binden beş yüz bin konuta çıkacağını seçim, e, pardon görev süresi boyunca, yani iki bin yirmi sekize kadar da beş yüz bine çıkartacağını sözünü verdi. Ee, yani dokuz yüz milyar liralık bir yatırımdan e, bahsetti. E, bütün bu e, projenin e, büyüklüğü itibarıyla, yani beş yüz bin konut artı arsalar artı iş yerleri olmak üzere. Bu e, bugünkü kurla arkadaşlar yaklaşık elli e, milyar dolara denk geliyor. Yani ciddi büyük bir, e, önemli bir proje. E, ekonomiye belli bir tab e, düzeyde büyüme gücü sağlayacak bir e, projeden bahsediyoruz. Hep söylenir e, AK Parti e, inşaatçı bir iktidardır diye. E, onu haklı çıkartan veya o e, ünvanının e, gereğini yerine getirdiği bir e, projeden bahsediyoruz. Şimdi arkadaşlar burada e, en önemli e, mevzu e, Kimler katılabilecek bu e, projeye? Kimler başvurabilecek bu, bu projedeki e, evlere? Şimdi bir belli bir gelir sınırı konulmuş. E, baktığımızda e, İstanbul'da on sekiz bin, diğer kentlerde on altı bin liradan daha az hane geliri olacak. Yani e, şimdi asgari ücret beş bin beş yüz lira. Ocak ayında asgari ücretin yedi bin beş yüz lira civarına e, geldiğini, yükseltildiğini mesela e, düşünürsek, e, karı koca çalışan veya e, aynı ev içerisinde e, bir baba bir evladın çalıştığı, mesela bir anne bir evladın çalıştığı e, kişilerin e, başvurabileceği bir, yani benim düşünceme göre böyle bir e, his oldu bende. Çünkü tek e, başına asgari ücretle çalışanın kolay kolay başvurabileceği bir e, proje gibi görünmüyor. Çünkü taksitler hakkında bilgi vereyim size. iki artı bir e, tin taksiti iki, e, iki bin iki yüz seksen liradan başlayacak. üç artı birin taksiti üç bin yüz seksen yedi liradan başlayacak. Şimdi e, baktığımızda tabii bunlar biraz hani yedi bin beş yüz liralık asgari ücrete gibi göre ayarlanmış gibi görünüyor. E, ama asgari ücretin tabii satın alma gücü Türkiye'de çok düştüğü için e, biraz e, tasarruf etmek zor gibi geliyor bana. Bu kadar büyük bir tasarrufu yedi bin beş yüz liralık bir e, asgari ücret içinde bu kadar büyük bir yüzde e, mesela üç artı biri düşünürsek yüzde kırka yakın bir e, tasarruftan e, bahsediyoruz. Şimdi e, normalde bu tip uzun vadeli e, konut satışlarında arkadaşlar e, yüzde otuz ile otuz beş arasında olması gerekiyor taksitlerin. Yani siz e, geri kalan yüzde yetmiş altmış beş arasındaki bir oranla yaşamınızı sürdürmeniz gerekiyor. E, bu e, uzun vadeli konut satışlarının batıda e, yüz yıla yakın bir geçmişi var. Onlardan edinilen tecrübeler ve Türkiye'nin de e, yaklaşık yirmi senedir bir e, mortgage e, kanunu var, uygulanıyor. Buradan da edinilen tecrübeler gerçekten mesela hani gelirinin yüzde ellisini e, ayırıp ev alırım şeklindeki düşüncelerin e, çok da e, sağlıklı olmadığını ve bu insanların bir süre sonra mortgage'larını ödemekte çok ciddi sıkıntılar çektiklerini e, görüyoruz. E, bu nedenle ben yüzde otuzu biraz, hele bu e, asgari ücretin bu asgari ücretin bu e, satın alma gücündeki düşüş ve e, enflasyon sürecinin de gelecek sene e, devam edeceğine dair e, düşünceler sebebiyle biraz zor buldum. Yani biraz e, iyi bir hesap kitap yapmak gerekiyor. E, zaten bu e, sözleşme imzalanırken e, mesela e, iki artı birin bedeli altı yüz sekiz bin lira olarak belirlenmiş. altı yüz sekiz bin liranın yüzde on, yüzde onunu, üç artı bir de sekiz yüz elli bin lira e, fiyat belirlenmiş. E, bunun da yüzde onunu, yani birisinde altmış bir bin lira, öbüründe de seksen beş bin lira civarında bir peşinatı da yüzde on peşinatı da e, ödemeniz isteniyor. Bu normal e, sosyal bir proje olduğu için böyle. Şu anda mesela normal bankalardan bir kredi bulsanız e, sizin bunun yüzde yirmisini en az ödemenizi peşinat olarak istiyorlar. yüzde seksenini kredilendiriyorlar. Özür dilerim, daha e, kredi vermek istemedikleri zamanlarda bu oranı yüzde yirmi beşe kadar e, yükseltebiliyorlar. E, yani peşinat oranını buraya kadar yükseltebiliyorlar. Ama bu projede e, yüzde on malum, e, bu bir sosyal konut projesi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ilginç bir rakam verdi. Yani benim dün e, videomda belirttiğim maliyet hesaplarımı doğru e, çıkartacak bazı bilgiler verdi. Maliyetinden yüzde kırk düşük fiyatlar belirle-, belirlediklerini söyledi. Yani şimdi altı yüz sekiz bin liralık bir, e, eve girdiğinizde aslında iki yüz elli bin liralık bir, e, daha girerken maliyet avantajı sağlamış oluyorsunuz. Zaten kar üzerine koymuyor TOKİ. Maliyeti demek ki bu evin altı yüz sekiz bin liralık evin sekiz yüz elli bin lira. sekiz yüz elli bin liralık, e, evin de maliyeti aslında arkadaşlar, e, yüz yetmiş, üç yüz kırk, e, neredeyse bir milyon iki yüz bin liradan bahsediyoruz. Bu e, şu anki inşaat maliyetleri itibariyle baktığımızda doğru fiyatlar, yani doğru maliyetler daha doğrusu. E, ben dün e, belirtmiştim, bir şekilde bunun devlet tarafından bir bölümünün finanse edilmesi gerekiyor. Aksi takdirde mevcut maliyetlerle ve e, satış mevcut e, satış fiyatlarıyla kıyasladığımızda bu evleri hiç kimse alamaz dar gelirli kesimden demiştim. E, bu düşüncem ve bu analizim de e, doğru çıktı. Şimdi arkadaşlar tabii e, Cumhurbaşkanı Erdoğan ilginç bir şey söyledi. Bu e, iki yüz elli bin konutun yüzde yirmisini gençlere ayırmışlar. Yani on sekiz otuz yaş arasındaki gençlere ayırmışlar. Ee, yani okuldan mezun olup bir işe girmiş gençler e, bu projeye başvurabilecekler gibi görünüyor. Genç evliler mesela. Karı koca çalışan genç evliler. E, bu da bir e, ciddi bir e, gençlere yönelik e, oy alma, iki bin yirmi üç seçimlerinde o kesimden oy almaya yönelik bir e, ayrıntı gibi geldi bana. Şehit yakınlarına on iki bin beş yüz adet, engellilere on iki bin beş yüz adet, emeklilere de gene elli bin tane yüzde yirmisi e, kadar emeklilere de bu kesimden de çok ciddi, malum emekli maaşlarında ciddi erimeler oldu. Çok ciddi yakınmalar var. Oy kaymaları olması bekleniyor muhalefete. Muhalefet, muhalefet bu kesime çok e, sıcak yakın davranıyor. E, yüksek emekli maaşları zamlarından bahsediliyor. E, iktidar değiştiği takdirde. İşte bu kesime daha e, bu kesim de ciddiye alınmış ve buraya da elli bin konut ayrılmış. E, emekli olup e, emekli maaşı artı e, emekliliğin üzerine çalışan e, bu yaşa kadar maalesef bir e, ev sahibi olamamış kesimlere de bir imkan yaratılmış. Yani baktığımızda e, ciddi bir e, sosyal devlet projesi. E, fakat bu projenin e, finansman kaynaklarını e, net olarak söylemedi e, Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bu TOKİ'nin kendi e, kaynaklarından gelebilir. Bütçeden aktarımlar e, peyderpey yapılabilir. Bu iki bin yirmi üç bütçesi ayrıntıları açıklandığında bunları e, da görebileceğiz. Mesela bütçeden de net bir e, aktarım yapıldı, yapılıyor. Onu göreceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ilginç bir uyarıda da bulundu. Bu yani başvuruların hatalı bilgilerle, devleti yanıltacak bilgilerle yapılması ve o konuta hak kazanılması durumunda e, ve bunun da ileride bir tespiti halinde e, evi ve e, o güne kadar yapılan ödemeleri e, kaybedeceklerini e, uyarısında bulundu. Yani kötü niyetli e, kişilere e, böyle uyarılarda da bulundu. Net uyarılar bunlar. Onu da ben e, size hatırlatmak istedim. Şimdi tabii burada e, arkadaşlar e, bu hep böyle mi gidecek? E, yani iki bin iki yüz seksen lira iki artı bir için, üç artı bir için de üç bin yüz seksen yedi lira taksitler böyle mi gidecek? Bu e, sözleşme imzalandığı andaki taksit miktarı. Şimdi TOKİ'nin geçmiş e, uygulamaları e, bu taksit artışlarının e, memur maaş artışlarına endekslenmesi şeklinde oldu. Çok uzun yıllardır bu bu şekilde devam ediyor. E, enflasyonun düşmesi bu taksitlerin e, ödenebilir düzeyde kalması açısından da çok önemli. Yani mesela memur maaşına yüzde on on beş zam yapılabilen bir e, ortam nerede? yüzde elli, altmış, yetmiş zam yapılabilen bir ortam nerede? Mesela e, enflasyon yüzde elli oldu. Memurlara yüzde elli beş zam verildiğini biz varsayalım. Şu iki bin iki yüz seksen liralık e, taksit e, ne olacak arkadaşlar? iki bin yirmi üçte bunu ödeyeceksiniz sözleşme senesinde. E, iki bin yirmi dörtte bu ne olacak arkadaşlar? yüzde elli mesela yüzde elli beş arttığını varsayarsak e, üç bin, üç bin beş yüz liraya çıkacak bu taksit. Ondan sonraki yıllarda da bu memur maaş katsayısına bağlı olarak geride kalan on dokuz senede devam edecek bu. Yani bu taksitler ilk senenin taksitleri. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ilan ettiği taksitler. Ee, bu ayrıntıya dikkat etmek gerekiyor. Ben bir hesap da yaptım. Ee, siz zaten e, bu evleri iki sene sonra teslim e, aldığınızı e, düşünürsek, yani iki bin yirmi beşin ocağında içine girip oturmaya başladığınızı e, düşündüğümüzde bu evin satış fiyatının yüzde yirmisini, beşte birini zaten ödemiş oluyorsunuz. Yani e, geride kalan on sekiz senede geride kalan yüzde seksenini ödemiş olacaksınız. Nereden bakarsanız bakın e, ben e, kıymetli bir e, Siyasetçi sözü olarak, kıymetli bir söz olarak ben e, düşündüm. E, şu anki ev kiralarını, ev satış fiyatlarını e, düşündüğümüzde dar gelirlilerin gerçekten e, mevcut e, mortgage sistemi içinde ev alabilmesi mümkün görünmüyor arkadaşlar. Belki bu e, e, açıklamalar e, ev fiyatlarını biraz e, sabitler ve e, insanların gelir düzeyleri de yılbaşında e, artarsa, e, mesela gelecek sene e, yedinci ayda gene bir asgari ücrete yeniden bir artırım yapılırsa, e, yani sabit kalması ve e, insanların gelir düzeylerine, ev fiyatlarının sabit kalması ve insanların gelir düzeylerini e, artması şartı altında mortgage'ın da ben bir iki sene içinde e, ve faizlerin de tabii düşük kalması, e, belli bir yüzde bir etrafında, yani sıfır doksan beş, bir sıfır beş, öyle bir buçuklar, ikiler, iki buçuklar düzeyinde bir e, faizle mümkün değil. Ama yüzde bire yaklaştıkça ve diğer şartlar da e, uygun oldukça mortgage'ın da bir e, uygun bir ev edinme imkanı yaratabileceğini düşünüyorum ben. Ama bu tabii zamana yayılmış bir şey. Ee, böyle iki bin iki yüz seksen lira taksitlerle, e, üç bin yüz seksen yedi lira taksitlerle e, mortgage sistemi içinde e, ev edinmek mümkün değil. Ev satın alabilmek mümkün değil. Bu peşinatlar konusu da tabii e, ilginç. E, o da uygun belirlenmiş demiştim az önce. yüzde yirmi e, yerine yüzde on diye. E, burada arkadaşlar aile dayanışması sanırım Türkiye'de devreye girer. E, işte akraba, eş, dost, anne, baba, e, kardeş gibi e, e, unsurlardan bu peşinatlar borç alınıp e, ödenebilir diye düşünüyorum. Bu e, aynı zamanda e, belki de yastık altında atıl duran e, altınların, doların, dövizin de ekonomiye bir e, katılması manasına getir, geliyor. Ekonomik faaliyetlere katılması manasına geliyor. Ben hayırlı olmasını diliyorum.
E, siyasi bir e, düşünceyle bunu söylemiyorum. E, gerçekten dar gelirlilerin e, başlarını sokacak bir ev edinmesine e, hangi iktidar vesile olursa olsun e, bu e, kıymetli bir e, çabadır, çalışmadır. Ben tekrar hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Videolarımı izlediğiniz çok izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, kanalımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basınız. Ee, kanalıma abone olmayı da e, lütfen düşününüz derim. İyi günler dilerim.